Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle Tesla Model Y Juniper Long Range'i inceliyoruz. Ee, gördüğünüz üzere ön tasarımı gerçekten değişti. Gayet güzel oldu bu arada. Ee, kanalımızda bir önceki Model Y'de var. Gelin içerisine göz atalım. Gayet hoş olmuş. altı yüz kilometre menzil var bunda. Hankook markada lastik tercih edilmiş. Gelin açalım. Şöyle gördüğünüz üzere kapılar böyle açılıyor. İçerisi bu şekilde var. Elektrikli koltuklar var. Şimdi aracın içerisindeyiz. Direksiyonu tamamen değişmiş gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir direksiyon yakışmış arabaya. Eskiden e, birkaç tuş daha vardı diye hatırlıyorum bir önceki modelde. Tuş sayısı azalmış. E, mesela şu ekranda. Ekran aynı şekilde kalmış. Buradaki şöyle göstereyim size. Malzeme kalitesi gayet güzel. Yumuşak malzemeler tercih edilmiş. Kumaş kalitesi de gayet güzel. E, menzili altı yüz kilometre demiştim. Şöyle bakabilirsiniz. yüzde yetmiş ikisi üç yüz seksen sekiz. Bu tabi değişkenlik gösterebiliyor. Şöyle bakalım. Gelin o zaman arkasına göz atalım. Koltukları gayet güzel bu arada. Deri koltuk. Kapı böyle açılıyor. Şu yanlarda da arabanın kameraları var gördüğünüz gibi. Gelin arka tarafına da bakalım. Evet arkadaşlar, arkası gerçekten çok rahat. Şurada ekranı var. Buradan da klima var zaten. Havalandırma var buradan da. Bu ekrandan da istediğiniz şeyleri ay- ayarlayabiliyorsunuz. Bunun parlaklığı mesela, şuradan gelin. Oyun oynayabiliyorsunuz. Burada YouTube, Netflix, Twitch gibi platformlara girebiliyorsunuz. Burada mesela koltuklar az sonra göstereceğim. Mesela şunu deneyelim bakın. Böyle otomatik koltuk katlıyor. Gerçekten çok güzel bir özellik. Durdur da diyebiliyorsunuz. Mesela bakın burada aç diyorsunuz, geri açıyor. Böyle arkadan da ön taraf böyle görünüyor. Araba gayet ferah. Üstte cam tavan olması da iyice ferah olmasını sağlamış. Burada da ses sistemi var. Sesi de gayet iyiydi. Şarkı açınca anlaşılıyordu. Şimdi açamadım ama burada da ambiyans aydınlatmalar var ve aynı kumaş kalitesi burada da devam ediyor arabada. Gelin bunu da o zaman çıkalım buradan da. Bagajına göz atın. Arka taraftaki ekran gayet güzel olmuş. Şimdi bagajına bakalım. Arkası gördüğünüz üzere gerçekten tamamen değişti.
Açalım bagajı. Bagajın hacmini üste bırakacağım fakat e, çok geniş bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Burada güneşliği var. Şöyle. Gerçekten derin bir bagaj. Şunları da ileri alırsanız kamp moduna alabilirsiniz aracı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde uyuyabilirsiniz de arabada. Gerçekten çok geniş. Her iki türlü de hacmini bırakacağım ben üstte. Şöyle kapatalım. Geri gelsin. Gördüğünüz üzere. Öyle de geri geliyor. Evet arkadaşlar, yeni Tesla Model Y Juniper Long Range bu şekildeydi. üç milyon iki yüz bin liraya siz bu arabayı tercih eder miydiniz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içerisindeyiz. Bize Model Y e, Juniper Long Range verdiler. Ekran aynı şekilde. Şurada güneşliğine gelin bakalım. Mıknatıslı yapmışlar mesela bunu. Şöyle açalım. Bu şekilde mıknatıslı bir tasarımı var. Onun dışında dörtlüler burada. Ekran çok canlı. Şöyle direksiyonu göstereyim. Deri direksiyon, güzel bir tasarım. Tuş sayısı iyice azalmış. Vitesi şöyle alıyoruz. Buradan ileri geri yaparak. E, torpido şuradan e, o dokunmatik olarak açılıyor. Onu daha sonra açacağım. Şimdi yola çıkıyoruz. Ben aralarda bilgilendirerek videoyu devam edeceğim. Mesela kapıyı da buradan açıyorsunuz. Öncekindeki gibi. Gayet güzel bu modeli de. üç milyon iki yüz bin T L civarında bir fiyat etiketiyle satışta. Torpido da gayet derin. Gayet hoş olmuş. Çok canlı bir ekranı var arkadaşlar.
Rampasından Adnan Menderes Otogar yönüne doğru.
Yandaki e, tabelaları gösteriyor, trafik ışıklarını gösteriyor. Senin düşüncen nedir?
Ben sürüş keyfini beğendim. Ee, sürücü dostu.
Şimdi sağ taraftaki İzmir-Çeşme Otoyolu rampasına gidin.
Gaza bastığın zaman e, çok etkili. O gücü hissediyorsun. O güzel bir şey. Gayet güzel. Direksiyonun tutuşu, sürüş hissiyatı gayet güzel olmuş.
Evet. Arabanın da menzili altı yüz kilometre civarında arkadaşlar. Long range gerçekten güzel bir menzil.
Nedir ya?
Gerçekten süper. Malzeme kalitesi de gayet güzel olmuş. Güzel malzemeler kullanılmış. Şu tarafta da böyle gördüğünüz üzere e, yumuşak tarzda malzemeler tercih edilmiş. Yani herhangi bir orada tasarrufa girilmemiş.
nokta üç kilometre kaldı.
Ve ayrıca arkadaşlar kör noktayı, e, kör nokta uyarı sistemini aynada değil, şurada kırmızı e, şeylerle gösteriyor. Kırmızı ışıklarla size gösteriyor içeride. Bu daha güzel olmuş. E, aynı şekilde torpido gözü de buradan açılıyor. Onu şöyle gösterebilir misem? Az sonra bir yol ayrımı var. Oradan sonra göstereceğim. Evet, şimdi ekranına daha detaylı bakalım. Burada gördüğünüz üzere aynasından torpidosuna, mesela torpidoya tıklayın. Bakın gördüğünüz üzere aynı, aynı anında açılıyor. Ee, kilidinden işte direksiyon ayarlamasından her şey bu ekrandan yapılıyor. Bazı kişiler çok beğeniyor, bazıları çok beğenmiyor e, bu özelliği. Burada çekiş kontrol modu, yavaşlama mesela, direksiyon sertliği e, gibi şeyleri de buradan ayarlıyorsunuz. Şarj sınırı, mesela otopilot diyelim. Beta şu an bazı özellikler. Offset diyor mesela.
İki kilometre içinde sağ taraftaki bir.
Ee, buradan koltukları mesela. Gördüğünüz üzere koltuk soğutma gibi özellikleri de buradan ayarlıyorsunuz.
Aç bakayım bir. Açık mı koltuk soğuk?
Açık şu an serinde.
Hı.
Ekran e, parlaklığı gibi buradan ayarlanıyor.
Hı.
Güvenlik modu, nöbetçi modu vesaire, servis. E, mesela bakın burada lastik basıncını gösteriyor. Gitmeniz gerekip gerekmediğini. Navigasyon ayarları, yazılım. Şu bin altı yüz yetmiş altı kilometre gitmiş mesela bu. Gayet güzel. Bütün arayabileceğiniz her donanım var arabada. Ee, ben çok beğendim. İstediğiniz yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim.